Merhabalar arkadaşlar. Bugün sade beyaz pirinç pilavı yapıyoruz. Tarifimiz harika oldu. Tane tane pirinçlerimizi görüyorsunuz. Hadi bakalım tarifimize geçelim. 2 su bardağı pirinç kullanıyoruz. Onları şöyle bir güzel yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Tenceremize tereyağı ve sıvı yağ var. Tuzumuzu, bir adet küp şekerimizi ve birkaç damla limon suyumuzu ekliyoruz. Şöyle güzelce kavuruyoruz. Kavurdukça pirinçlerimiz daha tane tane olacak. Yakmamaya özen göstermemiz gerekiyor. Şekerimizi şöyle ezdikten sonra tekrar şöyle bir kavuruyorum. 4 su bardağı toplamda sıcak su ekliyoruz. Evet, pirincimizin üzerini kapattık. Kapağını kapattık. Pirincimiz pişti arkadaşlar. Dinlenmesi için üzerine havlu peçete ekleyeceğiz veya bir sofra bezine de koyabilirsiniz dinlenmesi için. Tarifimiz hazır. Eğer denediyseniz ve beğendiyseniz herkese afiyet olsun. Tane tane pirinçlerimiz harika görünüyor. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Diğer harika tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.